Merhabalar arkadaşlar. ÇAP Yayınları iki bin yirmi altı türev fasikülünün dördüncü amatör testini beraber çözüyoruz. Şimdi y eşittir iki doğrusu üzerinde bulunan ve A ikiye bir noktasına en yakın olan nokta aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar o zaman ben y eşittir iki x doğrusunun üzerinde bir tane nokta seçeyim. Şimdi seçtiğim bu noktanın apsisi A olsun. Şimdi apsisi A ise ordinatını nasıl bulurum? Y eşittir iki çarpı A'dan ordinatına da iki A derim. O zaman seçtiğim nokta A'ya iki A noktası oldu. Şimdi ben bunun ikiye bire en yakın olmasını istiyorum. O zaman iki nokta arasındaki uzaklığı bir yapalım mı? Bunun ikiye bire bakalım ne kadar uzak ya da ne kadar yakın. Ne yapıyordum arkadaşlar? Apsisinden apsisini çıkarıyordum. Yani A eksi ikinin parantez karesi artı ordinatının ordinatını çıkarıyordum. Yani iki A eksi birin parantez karesi. Şimdi benim fonksiyonum bu <laughs> ve ben bunun minimum olmasını istiyorum. Yani uzaklığın düşük çıkmasını istiyorum. Arkadaşlar o zaman bunun düşük çıkmasını istiyorsam ne yaparım? Türevini alıp sıfıra eşitlerim. Bak şimdi burada da bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben bunu öncelikle şöyle bir yazayım. A eksi ikinin parantez karesi artı iki a eksi birin parantez karesi üzerinde bir bölü iki midir bu? Şimdi ben bunun türevini aldığım zaman bak şöyle mi olacak? Ben bunu bir defa alayım ama siz bu söyleyeceğim pratiği yapın. Şimdi bir bölü ikiye indirdim. Çarpı a eksi iki üzeri iki artı iki a eksi bir üzeri iki üstün oldu arkadaşlar eksi bir bölü iki çarpı şimdi içinin türevi. Öncelikle şurada üstünü önüne indirirsem arkadaşlar iki çarpımında a eksi iki artı şuradaki ikisinin üstünü önüne indirdim. iki çarpımında iki a eksi bir çarpı daha da içinin türevi iki. Şimdi hocam şurada niye içinin türevini almadık? Çünkü arkadaşlar burada içinin türevi birdi, bak çarpı bir diye hadi buraya yazmış olayım. Şimdi ben bunu sıfıra eşitleyeceğim ya. Arkadaşlar şunun üstü negatif olduğu için bu zaten ne oluyor? Paydaya iniyor. Şimdi bu paydaya inince zaten sıfır olacak. Bak o zaman ben bunu paydaya indireceğim ve şunun altına şöyle getireceğim. Diyeceğim ki burası a eksi ikinin parantez karesi artı iki a eksi birin parantez karesi üzerinde bir bölü iki deyip karşıya attığımda zaten sıfır olacak. Yani bu tarz köklü sorularda köklü sayı görürseniz maksimum minimum problemlerinde sadece içinin türevini alıp sıfıra eşitleseniz olur. Şu bir bölü ikinin de bir hükmü yok. Çünkü bizim amacımız buranın sıfır olması. bir bölü iki tek başına burayı sıfır yapamaz. Hatta hiç yapamaz. O zaman ben içinin türevini şuraya çarparak yazayım. Bak iki a eksi dört olur arkadaşlar. iki a eksi dört artı iki ile ikiyi çarptım dört. dört ile de bunları çarparsam sekiz a eksi dört eşittir sıfır. Arkadaşlar şöyle mi oldu? on a eksi sekiz sıfıra eşit. Bu da ne demek dostlarım? on a eşittir sekiz, a da eşittir sekiz bölü on. Yani sekiz bölü on demek de dört bölü beş mi demek? O zaman ben apsisini buldum. Apsisi bulduysam ordinatım neydi arkadaşlar? iki a. O zaman ne oldu arkadaşlar? Apsisim dört bölü beş, ordinatım da iki a'dan sekiz bölü beş. Yani cevabımız A şıkkı dedik ve geçtik.
Arkadaşlar dik koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonun türevinin grafiği verilmiş. Bak bu türevin grafiğiymiş. O zaman bu, bu grafik burada ikide sıfır olmuş. Ben şöyle yazabilir miyim? F türevi iki eşittir sıfır. Fonksiyonun grafiği hangisi olabilir? Arkadaşlar bakın ikideki türev sıfırsa bu fonksiyonun iki noktasında ne olması lazım? Dönmesi mi lazım? Evet ama tek başına bu bilgi sanki yetmeyecek bak soruyu çözerken. Bak şimdi şuraları bir büyüttüm. Şimdi dedim ki arkadaşlar şöyle yapalım gel. Şimdi bak dedim ki <coughs> ikideki türev sıfır. Bak şimdi burada ikideki türev hocam bu belki böyle devam ediyordur. Tam dönüyordur ve buradan çizdiğim teğetin eğimi sıfır olur. Bu da bana türev verir olabilir. Bu buradan böyle belki dönüyordur. O zaman buradan çizdiğim teğetin eğimi sıfır olur ve olabilir. Sonra geldim bak diğer şıklara bakayım. Arkadaşlar bak şimdi şuradan baktığımda buradan çizeceğim teğetin eğimi ne olur arkadaşlar? Bir kere sıfır olmaz, bu gitti. Buradan baktığımda buradan çizeceğim teğetin eğimi sıfır olmaz, bu gitti. Buradan baktığımda arkadaşlar buradan çizeceğim teğet mesela bu böyle gitse bile sıfır olmaz, bu gitti. Şimdi bak hepsini sildim, bir şey daha göstereceğim size. Bak benim dikkat etmem gereken bir diğer nokta sıfır ile iki arasında bunun türevi asla başka bir yerde bu aralıktan seçeceğim bir a değeri için bir de e, sıfır olmuyor. Ama bak şimdi B şıkkına bakar mısın? Bak şuradan çekersen bir teğet, bu teğetin eğimi sıfır olduğu için bunun bu sıfır ile iki arasında bir yerde daha türevi sıfır. Ama bizim bilgimiz o şekilde değil. Bizim bilgimiz başka hiçbir yerde türev sıfır olmayacak. O zaman bak fonksiyon burada sürekli artan olduğu için türev sürekli pozitif olarak gelecek. A şıkkı olabilir diyoruz dedik ve geçtik. Şimdi limitinin değeri nedir? Arkadaşlar bak öncelikle limitinin değerini bulmak için ben h yerine sıfır yazayım. H yerine sıfır yazarsam f bir eksi f bir bölü sıfır. Bu da ne oldu arkadaşlar? sıfır bölü sıfır. Ha bak sıfır bölü sıfır varsa aklıma gelen ilk şey ne hocam? L'Hopital yani türev. Kime göre türev alacağım? H'a göre. Ve üstün altın ayrı ayrı türevini alıyordum. Bölümün türevini yapmıyordum. Şimdi üste geldim. Şuranın türevini alıyorum arkadaşlar. F türev bir artı h. Siz alışın diye yapıyorum. Çarpı içinin türevi. bir artı h'ın türevi de arkadaşlar birin türevi sıfır, h'ın türevi bir çarpı bir. Eksi arkadaşlar f bir. f bir sabit bir sayı değil mi? İçinde bunun bir değişken yok. A gibi bir şey. O zaman türevini alırsam sıfır gitti. Bölü aşağı geldim arkadaşlar. H'ın türevini aldım bir. O zaman bak ifadem şuna dönüştü benim. F türev bir artı h'a dönüştü. E arkadaş h yerine ne yazıyorum ben? sıfır. sıfır yazarsam bu da f türev bir artı sıfır. Yani benim bulmam gereken şey f türev bir oldu. O zaman dostlar şurada türev alayım. bire eşitleyeyim. Şimdi geldim fx'i şöyle bir yazayım öncelikle. X kare artı iki x artı üç üzeri bir bölü iki. Şimdi buradan geldim bir türevimi alıyorum. F türev x eşittir bir bölü ikiyi indirdim. Bir adımda asla iki defa türev almayacağım için geri kalanı aynen yazdım. Üstünde bir azalttım.
Çarpı içinin türevi. İçinin türevi de nedir arkadaşlar? iki x artı iki. O zaman şimdi ben f türev kaç arıyordum? bir arıyordum. O zaman x gördüğüm yere bir yazacağım. Bak yazıyorum bir bölü iki çarpı. Burası birin karesi artı iki çarpı bir artı üç desem beş altı olur değil mi? altı üzeri eksi bir bölü iki çarpı buraya da bir yazarsam dört olur. O zaman arkadaşlar şunlar gitti. altı üzeri eksi bir bölü iki çarpı iki. Bu da ne olur dostlar? altı üzeri eksi bir bölü iki demek bir bölü kök altı mı demek? O da iki çarpı bir bölü kök altıdan iki bölü kök altı. Şıklarda yok gibi gözüküyor ama bir eşleniyle çarpayım mı? Bak ben bunu eşleniyle çarparsam da şöyle mi olur? iki kök altı bölü altı. Şunları da sadeleştirirsem cevabım kök altı bölü üç gelir derim ve geçerim. Dik koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonunun türevinin grafiği parabol olan parabol verilmiş. Parabol eksenleri sıfır ve bir noktalarında kesiyor. Şimdi diyor ki sıfır olan noktada, sıfır olan noktada maksimumu vardır diyor. Arkadaşlar şimdi bu türevin köklerini gel bir yazalım. Şimdi bu türevin kökleri demek türevi sıfır yapan yer. Bu da türevin grafiği olduğu için eksenleri kestiği yerler. Yani sıfır ve bir. O zaman birinci olarak diyeyim ki f türev sıfır sıfır eşittir ve f türev bir sıfır eşittir diyeyim. O zaman bunun kökleri sıfır ve birmiş. Bak bir ve sıfırı sayı doğrusuna yerleştirdim. Şimdi geldim birin sağında pozitifim ben. Artı eksi artı yaptım çünkü hiçbiri kritik nokta değil. Bak buralarda türev gerçekten işaret değiştirmiş. Burası zirve oldu. Maksimum nokta. Burası çukur oldu. Minimum nokta. O zaman sıfır olan noktada maksimumu vardır diyor. E doğru diyor arkadaşlar. Fx fonksiyonu bir olan noktada minimumu vardır diyor. Doğru diyor. Eksi üç bölü iki ile eksi bir bölü iki aralığında artandır. <laughs> Şimdi arkadaşlar eksi üç bölü iki mesela şurayı uzatayım. Şurada bir yer değil mi? Eksi bir buçuk. Şurası da eksi sıfır nokta beş. Bak şimdi bu aralıkta benim fonksiyonum şöyle bakarsan bak şöyle geliyor değil mi? Şimdi benim fonksiyonum bu aralıkta böyle geliyor ama bu kim? F türev. Benim f türev x'im burada pozitif mi hocam? Pozitif. Türevi pozitifse fonksiyonu artan mıdır? Artandır. Konu kapandı. Çünkü bu f'in grafiği değil arkadaşlar. F'in türevinin grafiği. Sadece f'e geçmek için sadece işaretine bakarım. Y eşittir fx fonksiyonu sıfır bir aralığında artandır diyor. Arkadaşlar bak sıfır bir aralığında benim türevim, türevim negatif mi? Şimdi bu aralıkta benim fonksiyonumun türevinin işareti negatifse benim fonksiyonum bu aralıkta nasıldır? Fonksiyonun kendisi azalandır arkadaşlar. Onun için D şıkkı yanlış. Sonra geldim fx fonksiyonu üçüncü derecedendir diyor. Şimdi arkadaşlar bu f'in türevinin grafiği ya. Şimdi bu f'in türevinin grafiğine baktığın zaman bu bir parabol mü? Ax kare artı bx artı c. Yani türevinin derecesi iki. Türevinin derecesi iki ise ben kendisine geçiş yaptığımda, daha doğrusu kendisinden türevine geçerken üstünü öne indirip bir azaltmıştım. Bu üstünün bir azalmış haliyle iki. Kendisine geçtiğinde bu aslında ne olur arkadaşlar? X küp olur. Katsayısı değiştir. Orası biraz integral. Ona oralarda bakarız. Ama derecesi üçtür demek doğru bir şey dedik ve geçtik. Şimdi Gerçel sayılar kümesinin birer alt kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilir f ve g fonksiyonları için bu eşitlik sağlanmak demiş. Bak g'nin türevinden bahsediliyor. Gel ben de şurada her iki tarafın türevini bir alayım. O zaman şöyle mi olur? F türev x eşittir. Şimdi öncelikle g'nin türevi yazıp her hiçbir şeye dokunmuyorum değil mi? Bak üç x eksi bir bölü x artı üç. Çünkü bir adımda iki defa türev alınmıyor. Çarpı bu sefer arkadaşlar içinin türevini alacağım. İçinin türevinde de bölümün türevi yapacağım. Önce payın türevi. Bak üç x eksi birin türevi. Şimdi kesir çizgimi çekeyim. üç çarpı payda. Sonra arkadaşlar geldim eksi. Bu sefer arkadaşlar payı aynen yazdım. üç x eksi bir çarpı paydanın türevi. Yani x artı üçün türevi, o da bir. Bölü alttakinin paydanın karesini yazdım arkadaşlar. Bak şimdi g'nin türevinde iki demiş ya, o zaman buranın içini benim iki getirmem lazım. Buraya iki getirmek için de bunu ikiye bir eşitleyeyim. üç x eksi bir bölü x artı üç eşittir iki bölü bir yaptım. Bakalım x yerine yazacağım. Yaptım içler dışlar. Arkadaşlar ne oldu? üç x eksi bir eşittir iki x artı altı. X'im de buradan ne geldi? yedi. Bak x yerine yedi yazacakmışım. O zaman yazıyorum. F türev yedi çarpı. Burası da eşittir. Burası ne oldu arkadaşlar? G'nin türevinde iki. Çarpı geldim şuraya arkadaşlar. Burası da üç çarpımında şurası yedi artı üç. Eksi şuraya geldim arkadaşlar. üç çarpı yedi eksi bir bölü buraya geldim arkadaşlar. yedi artı üçün karesi. Dostlar bu da şöyle mi oldu? F türevi yedi eşittir. G türevi ikinin yerine beşi yazayım. Şurası ondu, otuz oldu. Ee, otuz şurası yirmi bir eksi yirmi on. Yukarısı on geldi arkadaşlar. Bölü aşağısı da onun karesi mi? O zaman şunlar gider. Bir tane on kalır. O da beş çarpı bir bölü ondan cevabım bir bölü iki olur derim ve geçerim. Şimdi geldim. Eğrisi üzerindeki x eşit bir apsis noktadan çizilen teğetin denklemi. Arkadaşlar x'i bir çizdiğim teğetin. O zaman gel önce ben bir bunun y'sini bulayım. Y'sini bulmak için ne yaparım arkadaşlar? Şu fonksiyonun kendisinde x yerine bir mi yazarım? Ben bunun kendisinde x yerine bir yazarsam bak kök bir artı birin karesi eksi bir. Orası ne oldu arkadaşlar? Kök bir zaten birdi. bir bir daha iki. Burası ikinin karesi eksi birden bak burası da üç oldu. Demek ki y'si de üçmüş. O zaman benim buradaki bahsedilen noktam bire üç noktası. Şimdi ben doğrunun denklemini, yani teğet dediğim şey bir doğru sonuçta. Doğrunun denklemini bulabilmem için bir üzerindeki noktaya ihtiyacım vardı. Buldum. Bir de neye ihtiyacım var arkadaşlar? Eğime ihtiyacım var. Şimdi eğim bulmak için ne yapıyorum? Bu eğrinin o noktadaki türevi teğetin eğimine eşitti. O noktadan bastı, kastım bir. O zaman türevini alıp bir yazınca arkadaşlar eğimi bulacağım. Şimdi öncelikle gel bir türevini alayım. Şimdi dedim ki f türev x eşittir. Önce üstünü önüne indirdim. Bak parantezin dışındakini. Burası iki çarpımında kök x artı bir, üstünü biraz azalttım. Çarpı içinin türevi. Burada birin türevi zaten sıfır. Arkadaşlar kök x'in türevini de şöyle yazayım mı bak. Bu x üzeri bir bölü iki idi. Bunun bir bölü ikisini önüne indirdim. Üstünde biraz azalttım. X üzeri eksi bir bölü iki. Bu da nedir? bir bölü iki çarpı bir bölü kök x. Yani arkadaşlar bunun türevi aslında bir bölü iki kök x.
Kök x'in türevi çok çıkar. Bunun bir bölü iki kök x olduğunu çöze çöze zaten ezberinize bile girer. Sonra eksi buranın türevi arkadaşlar bir. Şimdi ne yazacağım? bir yazacağım. O zaman f türevi bir dedim dostlar. iki çarpımında geldim buraya kök bir artı bir çarpı bir bölü iki kök bir eksi bir. Arkadaşlar bu da şöyle mi oldu? Bak f türevi bir eşittir iki çarpı şurası iki oldu. Şurası da bir bölü iki oldu. Şunlar gitti eksi bir. Bu da ne geldi? bir. Arkadaşlar bu neydi? Eğim. O zaman ben şimdi doğrumun <laughs> eğimini biliyorum. Eğim neydi? X'in katsayısı y yalnızken. Onun için y eşittir x artı b diye yazdım. Sonra benim bu noktam eğrinin üstünde ve doğrunun üstünde. Çünkü bu eğri ile doğrunun birbirlerine teğet geçtikleri yerde değil mi? Şu nokta. O zaman arkadaşlar bire üç bunu sağlayacak. Yani ben y'ye üç yazdım. X'e de bir yazdım. Buradan da b dediğim şey iki geldi. Arkadaşlar o zaman şöyle mi oldu? Onu da son olarak yerine yazarsam y eşittir x artı iki oldu. O da D şıkkı dedim ve geçtim. Şimdi geldim arkadaşlar. F'in tersinde x artı iki, iki x artı dörtmüş falan. Şimdi bak bana şurada neyi soruyor? Şurada sorulan şey arkadaşlar. Hemen d bölü dx'i kenara ayırıyorum. Şuradaki yukarıdaki fonksiyonu sağa çekiyorum. Gx. Arkadaşlar bu d bölü dx ne demekti? Sağındaki fonksiyonun türevini al. Yani g'nin türevinde x. Sonra da x yerine üç bölü ikiyi yaz diyor. Yani bana burada verilen şey g'nin türevinde üç bölü ikiyi soruyorlar bana. O zaman ben şimdi g'nin türevinde üç bölü ikiyi bulmak için şimdi g fonksiyonu şurada. Bak gel onu da yazayım. Bu da neymiş arkadaşlar? G içerisinde fx'miş. G içerisinde fx dört x kare eksi üçe eşitmiş. Şimdi ne yapacağım? Burada türev alacağım. Bileşke fonksiyonda en dıştan başlıyordum. Bak g'nin türevi fx. Bir de adımda iki tane türev alamayacağım için dokunmadım içeriye. Sonra içeridekinin türevi f türev x. Çarpı sonra daha da içeridekinin türevi x'in türevi bir. Bu neye eşit geldi arkadaşlar? dört x kare eksi üçe eşit geldi. Şimdi dostlar ben g'nin türevinde üç bölü ikiye g'nin içinin şuranın türevinin olduğu yerin üç bölü iki olmasını istiyorum. Yani ben kısaca fx'i üç bölü iki yapmak istiyorum. Bak şimdi şunları ben yer değiştireyim mi? Ben bunları yer değiştirirsem burası ne oldu? F içerisinde iki x artı dört eşit miymiş x artı ikiye? Şimdi burada da türev alayım. Bak f'in türevinde iki x artı dört dedim. İçeriye hiç dokunmadım. Çarpı içinin türevinden iki dedim. Eşittir burası ne oldu arkadaşlar? bir. O zaman şu bölü ikiyi karşıya atarsam bak burası f türev iki x artı dört eşit miymiş bir bölü iki. Yani f'in türevi sabit bir fonksiyon geldiği için ne yazarsan yaz f'in türevi ne oluyormuş arkadaşlar? bir bölü iki. O zaman bak şimdi şuraya f'in türevini bir bölü iki yazayım. Çarpı bir. Şimdi bir de f'e ne yazacağım ona bakayım. Şimdi ben şurada ne dedim arkadaşlar? F iki x artı dört x artı iki dedim. Ben burada fx'in ne olmasını istiyorum? üç bölü iki olmasını istiyorum. Şimdi fx'in üç bölü iki olması için şurayı üç bölü iki yapan değeri bir bulalım mı? O zaman bak geldim x artı iki üç bölü ikiye eşitledim. Bunu da karşıya atarsam x'im neymiş arkadaşlar? Eksi bir bölü iki. Bak x yerine eksi bir bölü iki yazayım o zaman. Burası f.
iki çarpı eksi bir bölü iki artı dört eşittir. Burası zaten üç bölü iki olacak değil mi? O zaman şunlar gitti. Burası neymiş arkadaşlar? F üçmüş. Bak f üç eşittir üç bölü ikiymiş. Ben o zaman burada x gördüğüm yere üç yazarım. X gördüğüm yere üç yazarsam bak g'nin türevi içerisinde f üç çarpı şunu hesaplamıştık bir bölü iki eşittir. X yerine de üç yazıyorum ya. <laughs> üçün karesi dokuz, dört kere dokuz otuz altı. Burası otuz altı eksi üç oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geldim. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bak şimdi. Şurada bir ufak hatamız oldu. Şimdi ben buranın türevini aldım ama buranın türevini almadım. Tabi buranın türevini alınca da burası artık dört x kare eksi üç değil sekiz x olacaktı. O zaman sekiz x'e de x yerine üç yazarsam burası şöyle yirmi dört olacaktı arkadaşlar. O zaman şuradan devam ediyorum. Burası g'nin türevi içerisinde üç bölü iki olmuş oldu. f üçün üç bölü iki olduğunu bulmuştuk. Çarpı bir bölü iki eşittir yirmi dört. Yani g'nin türevinde üç bölü iki. Bu bir bölü iki de karşıya ikiyi çarpım olarak atarsam kırk sekizdir arkadaşlar derim ve geçerim. Şimdi f'in ikinci türevinde sıfırı soruyor. Arkadaşlar bakın şimdi ben bunun iki kere türevini alacağım ama öncelikle adam tanım kümesinden a bölü b'yi çıkarmış. Çünkü a bölü b koyunca paydam gerçekten de sıfır oluyor. Sonra görüntü kümesinden de arkadaşlar eksi biri çıkarmış. Çünkü ben bu fonksiyonun bak tersini aldığım zaman f'in tersi x. Ne yapıyordum? Ee, şöyle göstereyim size, şöyle hatırlatayım. Mx artı n bölü cx artı d ise aşağıdaki sabitle yukarıdaki x'in katsayısını. Bak yukarıdaki x'in katsayısı b, aşağıdaki sabit a. Bunları işaretiyle beraber yer değiştirdim. O zaman a eksi ax bölü eksi b eksi bx. Eksi bir yazarsam payda sıfırlanıyor. O zaman gel artık dümdüz türeve bir başlayayım. Şimdi f'in türevinde x diyeyim. Ne yapacağım? Bölümün türevi. Üstün türevi nedir arkadaşlar? Payın türevi b. Çarpı paydayı aynen yazdım arkadaşlar. A eksi bx. Eksi bu sefer payı aynen yazdım. A artı bx çarpı paydanın türevi o da eksi b. Bölü alt tarafa geldim. Paydanın karesi a eksi bx'in karesi arkadaşlar. Bak şimdi gel bunu bir düzenleyeyim. Şimdi burası ne olur? F türev x eşittir. Kesir çizgimi çektim. Şurası B A eksi b kare x. Bak şimdi B A eksi b kare x. Buraya geldim arkadaşlar. Şu ikisini çarparsam b, a ile çarparsam artı A B, b ile çarparsam artı b kare x. E şunlar gider mi? O zaman ne kaldı? B A ile A B aynı şey zaten. Toplarsam da iki A B. E, o zaman arkadaşlar şunu da yukarıya atayım yanına. A eksi B x üzeri eksi iki olsun mu? Şimdi bak ben bunun bir kez daha türevini alacağım ikinci türevine geçmek için. F'in ikinci türevinde x diyeceğim. iki A B de x değişkeni yok. O zaman bu bir katsayı ve buna hiç dokunmam değil mi? Çünkü ben mesela üç x karenin türevini alırken üçe dokunuyor muyum? iki yönüne indiriyorum, çarpıyorum sadece. O zaman eksi ikiyi indirdim arkadaşlar. Burası ne oldu? Eksi dört A B Çarpı burası ne oldu arkadaşlar? A eksi B x üzeri üstünü biraz azalttım. Çarpı içinin türevi. İçinin türevinden de bir tane daha eksi b mi geldi? Şimdi ne diyor arkadaşlar? X yerine sıfır yaz diyor. Bak x yerine sıfır yazayım. Burası ne olur? Eksi dört A B. X yerine sıfır yazarsam bu gitti. Çarpımında a üzeri eksi üç çarpı eksi b. Şunları artıya çevirdi mi beni? Çevirdi. O zaman geldim. Şurası dört çarpı a çarpı b. Bu bir, a üzeri eksi üç de bir bölü a küp arkadaşlar. Çarpı sonra b mi geldi? O zaman bak şununla şu gitti. Burası ne oldu? A kare oldu. O zaman arkadaşlar şöyle bak dört b kare dört b kare bölü a kare dedim ve geçtim. Şimdi geldim arkadaşlar. Bak önce şunu bir tanıtalım tekrardan. Şimdi burası nedir arkadaşlar? D kare bölü dx kare. Yanında da şöyle fx yazıyor. Bu ne demek aslında? Fx'in d kare değil demek, dx kare demek iki defa türevini al demekti. O zaman burası f'in ikinci türevinde x bölü. Şimdi şuraya geldim. Burası da d bölü dx'ti. Şurada da fx'im yazıyor değil mi aslında? Bu da ne demek? Sağındakinin türevini al. Yani f'in iki defa türevini bir defa türevine böl. Şimdi bak ben fx'i şuraya alıyorum ve fx'i ben şöyle yazıyorum arkadaşlar. X üzeri eksi iki olur değil mi? O zaman bunun ilk türevini alıyorum. Birinci türevi eksi ikiye indirdim. Üstünü biraz azalttım. Sonra bir kere daha türevini aldım arkadaşlar. F'in ikinci türevi. Eksi üçü indirdim. Bak eksi iki çarpı eksi üç. Sonra üstünü biraz azalttım. Burası da ne oldu arkadaşlar? altı çarpı x üzeri eksi dört. O zaman gel bir bunları şuraya koy. Şimdi burası altı çarpımında x üzeri eksi dört bölü f türevi x de eksi iki çarpımında x üzeri eksi üç. Şunlar gitti. Ne kaldı burada? Eksi üç. Sonra şunlar gitti. Burada ne kaldı? X üzeri eksi bir. Yani arkadaşlar burası da ne oldu? Eksi üç çarpımında bir bölü x. O da ne oldu dostlar? Eksi üç bölü x oldu. Dedim ve geçtim. Gerçel sayılar kümesinde türevinin işaret tablosu verilmiş. Arkadaşlar bak bu türev burada negatifmiş, burada da negatifmiş. Demek ki bu arkadaşımızın F dörtte bak F dörtte türevi sıfırmış ki sayı doğrusuna koymuş. Ama nasılmış? Çift katlı kökmüş ki işaret değişmemiş. Çift kat. He. Şimdi arkadaşlar türevin işareti değişmiyorsa burada türevim negatif olduğu için fonksiyon azalan, burada türevim negatif olduğu için fonksiyon yine azalan. O zaman fonksiyon türev sıfırlanacak ama fonksiyon azalandan azalana devam edecek. Bak şöyle bir şey mi olacak arkadaşlar? Bak fonksiyon azalırken azalmaya devam edecek. Bak burada fonksiyon artarken sıfırlandı, şurada artmaya devam etti. Burada zaten dörtte hep gitti. Burada hiç alakası yok arkadaşlar. Bak burada azaldı, azalırken azalmaya devam etti. Bak şurada azaldı, şurada sıfırlandı. Tam dördün olduğu yerde T çektim mi sıfırlandı. Buradan tekrar devam etti. Hocam bunun niye alakası yok? Arkadaşlar burada fonksiyon hep artan zaten bir kere, yani azalan değil. O zaman cevabımız Bursa'dır dedik ve geçtik. Şimdi bire iki noktasında teğetmiş. Tamam. F türevi bir ile de F bir aynıymış. O da tamam. Şimdi fx fonksiyonun grafiğini. Arkadaşlar bu fx fonksiyonun grafiği ya. Bu fx'in grafiği. Şimdi ben burada bire iki noktası bunun üstünde olduğu için şunu görüyor muyum? F bir eşittir iki.
Peki o zaman f türev bir de f bire eşit olduğuna göre f türev bir de eşittir iki. Peki bunun teğet olduğu noktadaki türevi eğrinin te, doğrunun eğriye teğet olduğu noktada eğrinin türevi doğrunun eğimini mi veriyordu? Bunun eğimi f türev bir mi? O da iki mi? Yani o zaman benim doğrumun eğimi iki ise iki x artı b mi arkadaşlar? Peki b'yi nasıl bulacağım? Bu bire iki, bunun da üstünde. O zaman bunu da sağlayacak. Y'ye iki verdim, x'e bir verdim artı b. E b de sıfır mı geldi? O zaman doğrunun denklemi yani teğetin denklemi ne oldu arkadaşlar? Y eşittir iki x oldu dedim ve geçtim. Arkadaşlar bir sonraki testte görüşürüz.